Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda FIFA yirmi iki'de en etkili bulduğum dokuz tane beceri hareketini sizlere video olarak hazırladım. Keyifli seyirler dilerim. İlk hareketimiz Shot Cancel. Shot Cancel bir yıldız beceri hareketi istiyor. Ceza sahası içinde otobloklardan kurtulmak için yapılması gereken en önemli hareketlerden bir tanesi. Bende plase tuşu R bir olduğu için bu hareketi L iki, R iki tuşuna basarak yapacağız. Harekete geçelim. Ceza sahası içinde şuta basıp ardından L iki ve R iki tuşuna çok hızlı bir şekilde basıp topu çekmek istediğimiz yöne doğru çekiyoruz.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Sıradaki hareketimiz L bir Fake Shot, Open Up Fake Shot diye de geçiyor. Bir yıldız hareketi istiyor. Bu hareketi ceza sahasına girerken hızlanmak için kullanabilirsiniz. Sıradaki hareketimiz iki beceri hareketi isteyen Ball Roll. Oyunun en temel hareketlerinden biri. Karşı karşıya kaldığınızda kaleciyi geçmek için, orta sahada rakiplerinizi geçmek için, kanattan geçmek için her yerde kullanmanız gereken en temel hareketlerin başında geliyor. Evet, sıradaki hareketimiz rulet. Rulet üç yıldız beceri hareketi istiyor. Sol kaleye doğru giderken sağ analoğunuzu saat çeyrek geçe yönünden, on beş geçe yönünden on iki geçe yönüne doğru çeviriyoruz. Bu kaleye giderken ise saat kırk beş geçe yönünden tam yönüne doğru
I think the girls with their nails
çeviriyoruz. Bir diğer hareketimiz drag back. Geçen yıllardaki kadar etkili olmasa da rakiple aranızda mesafe varken şut açısı yaratmak için bence hala etkili. L bir R bir tuşuna aynı anda basıp gitmek istediğimiz yöne doğru analoğu çeviriyoruz.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite.
Bir diğer hareketimiz Berba Spin. Berba Spin dört beceri hareketi istiyor. Kaleye doğru giderken ileri basıyoruz ve gitmek istediğimiz yöne doğru sağa veya sola analoğu çekiyoruz.
Superhero.
Bir diğer hareketimiz heel to heel. Heel to heel dört beceri hareketi istiyor. Kendimize açı bulmak için bu hareketi kullanabilirsiniz veya rakiple aramızı açmak için kullanabileceğiniz bir hareket. Sağ analoğu bir ileri bir geri yaparak hareketi yapabilirsiniz.
Night. And if you keep me close, a minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, you be there and I'll wait to save me.
Bir diğer hareket Ball Roll Scoop Turn. Bu senenin en efektif skill'lerinden birisi. beş yıldız beceri hareketi istiyor. Harekete geçelim. Evet, bu bir combo skill hareketidir. Scoop Turn'ı beş yıldızlar yürüyerek yapabildiği için bu hareketi sadece beş yıldızlar yapabiliyor. Scoop Turn'ı dört yıldızlı olanlar sadece durarak yapabiliyor. Örneğin fake shot'la durduktan sonra Scoop Turn'ı yapabiliyorsunuz ama bu hareket kesinlikle bu senenin en iyi hareketlerinden birisi. Analogla ball roll yaptıktan sonra kare X yapıyoruz. Yani fake shot yapıp gitmek istediğimiz yöne doğru sol analoğu çeviriyoruz.
Son hareketimiz Reverse Elastico. Evet, bu hareket savunmaları gerçekten perişan hale sokuyor. Bayıltıyor diyebilirim size. Maç kamerasından sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü burada anlamanız biraz zor olabilir. Hareketin temeli bu şekilde. Gerçekten inanılmaz bir hareket. Açılarına göre gelin bakalım nasıl yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Benim en etkili bulduğum iki hareketi söyleyeyim size bu yıl. Reverse Elastico, Ball Roll Scoop Turn ve düz Ball Roll bence oyundaki en temel, yani kesinlikle oyununuza eklemeniz gereken en önemli üç hareket diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
You, you. You, you. You, you.